Meclis üyesi arkadaşlar, muhtar arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, değerli Mezitliler, bir Ramazan bayramına daha giriyoruz. Kuşkusuz ülke olarak biraz buruk giriyoruz. Depremde hayatını kaybeden ailelerimiz var. Ocakları söndü. Biliyorsunuz buraya gelen depremden etkilenen vatandaşlarımız var. Mağdur olan, yaralı olanlar var. Tekrar onlara rahmet diliyorum. Yaralı olanlara da sağlık diliyorum. Ayrıca dün Mersin'de Keresteciler sitesinde çıkan yangında hayatını kaybeden bir itfaiye erimiz var. Ona da başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Her zaman tabii ki neşeli olmuyor bayramlar. İşte zaman zaman da böyle buruk şekilde de girdiğimiz dönemler oluyor. Ama Mezitli'de insanlar her şeye rağmen diyoruz, yüzleri yine gülsün, yine umutlu olsun diyorum. Umudun olduğu her yerde tüm diğer engellerin ben aşılacağına inanıyorum. Yeter ki umudumuzu yitirmeyelim. Mezitli olarak bu heyecanı ben hep gördüm. 9 yıldır gördüm. Yine göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bir seçim dönemine yaklaştık. Kısa bir süre kaldı. Ülkenin geleceği için bugüne kadarki seçimlerin en önemlisi. Bunu kabul etmemiz gerekir. Bunu anlatmamız gerekir her yerde. Birleşmemiz gerekiyor. Bu gücü yaratmamız gerekiyor. Herkesin bu sofrada yer almasını isteyelim. Belli bir parti değil, her partiden, herkesin bir yerde buluşmasını istiyoruz. Bu amaçla biz de özellikle bu birleştirici güç içerisinde aktif rol almak istiyoruz. Aktif rol alacağız, çalışma yapacağız. Cumhurbaşkanlığı için pazartesi günü 18'de GMK Bulvarı üzerinde duyuracağız bunun detaylarını. Görkemli bir çalışma alanının açılışını yapacak arkadaşlar. Hep beraber orada olacağız. 1 Mayıs tüm işçilerin, emekçilerin bayramı biliyorsunuz. Yine meydanlarda olacağız. İşçilerimizin, çalışanlarımızın bayramını kutlayacağız.
Pazar günü, önümüzdeki pazar günü yine güzergahını açıklayacağız. Bir doğa yürüyüşü yapacağız. Dağlarda sizin sesleriniz inlesin istiyorum. Daha çok katılım olsun istiyorum. Daha gür sesle Mezitli'nin farkını ortaya koyalım. 5 Mayıs'ta Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Mersin'de olacak. Yine o meydanlarda sizlerle olacağız. 6 Mayıs'ta Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ın ölüm yıl dönümü Adnan Menderes Bulvarı'nda yine hep beraber olacağız. Yani Mayıs ayı oldukça hareketli. Doğa yürüyüşümüzün tarihi 30 Nisan. Şimdiden aklınızda kalsın. Yani Mayıs gerçekten hareketli. Türkiye için hareketli bir dönem. Mayıs ayında demokrat güçlerin birleşmesi gerekiyor. Herkesin bunda sorumluluk alması gerekiyor. Artık kişisel dostluklar, ahbaplıkların ötesinde öne çıkarmamız gereken konu ülkenin geleceği, Cumhuriyetin geleceği, demokrasinin geleceğidir. Her şeyden önce budur önemli olan. Yoksa ne Neşet Tarhan, ne Milletvekili Ahmet, ne bir öteki beriki değil. Eğer demokrasi yerleşmezse, eğer Cumhuriyet gerçek anlamda Türkiye'de olmazsa, hiç kimsenin bu ülkede ne belediye başkanı olmasının anlamı var, ne de milletvekili olmasının anlamı var, ne ilçe başkanı, ne il başkanı olmasının bir anlamı yok. Hedefimiz tek. Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda, o ilkelerde yürümek. Yolumuz belli. O yolu giderek kalabalıklaştıracağız, kitleselleştireceğiz. İşçisi de orada olacak, emekçisi de orada olacak. Genci de, yaşlısı da, çocuklarımız da. Doğa yürüyüşüne gelsin, çocuklarımız da gelsin. Yetişkinlerimiz de gelecek, kadınlarımız gelecek. Gönüllü arkadaşlarımız var. Hepiniz gönüllüsünüz bizim gözümüzde. Ama Mezitli'de kadınlar başta olmak üzere. Bunu kabul etmek gerekiyor. Farklıdır. Mezitli kadınları farklı. Mezitli gençliği farklı. Bu dinamizmle önümüzdeki 14 Mayıs'ta ülkemiz adına, herkes için, şu veya bu partili olanlar için söylemiyorum, herkesin önü açılacaktır. İşsizlikten ekonomik krize kadar, diğer özgürlüklerden demokrasi sorununa kadar umarım sizler sandıkta gerekeni yaparsınız. Hepinizin yüzü güler, bizim de yüzümüzü güldürürsünüz diyorum. Tekrar bayramınızı en içten dileklerle kutluyorum. Ailenizle birlikte hepinize sağlık diliyorum.
Evet, başkanımıza teşekkür.
Ne kadar şanslıyım.